Ben size dememiş miydim benim alanıma girmeyin dedim ya.
Sen değil misin bizim soyadımızı almak istemeyen? Şimdi mi ağır geldi sonuçları? Davranışlarının sorumluluklarını sen alacaksın, biz değil.
Hülya Hanım, ilk günden beridir beni ezmeye çalışıyorsunuz, gayet farkındayım. Ben bittim. Şimdi anneme, aileme dadandınız. Yapmayın ya. Allah aşkına yapmayın Hülya Hanım ya.
Ne yapmışım ben ya? Ha? Ne yapmışım? Annem beni uyarmıştı biliyor musun? Meğer ne kadar haklıymış kadın. Aile nedir, aile sevgisi nedir bilmeyen birinin bizim gibi birbirine sevgiyle bağlı bir aileye uyum sağlaması zaten beklenemez.
Ne diyorsunuz Hülya Hanım siz?
Diyorum ki ailesi parçalanmış birinin, anne baba sevgisi görmemiş birinin, babası tarafından terk edilmiş birinin benim iyi niyetimi anlamasını beklemiyorum. Bu.
Bu mu parçalanmamış aile Hülya Hanım? Ha? Bu mu sevgiyle büyümüş aile? Anneleri babaları tarafından sevilmiş aile bu mu? Ha? Babaları tarafından terk edilmemiş aile bu mu?
İşin rengi değişir bak ama sonra.
Hmm.
Dur, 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 dur. Ama sen bayağı güzelsin be.
Hadi be.
<laughs> Evet.
Zeyno, sen de yaşıtların gibi giyinsene.
İstemiyorum ya, giymeyeceğim.
Ne demek giymeyeceğim? Çok güzel oldun kızım işte.
Ne oluyor?
Sözüm söz bak, sık biraz daha dişini.
Bağırışmayın hadi. Kahvaltı hazır hadi.
Geçici bir süre buradayız, sonra evimize geçeceğiz, tamam?
Tamam.
Tamam.
Yapma.
Yusuf'um, oğlum, sen mi geldin?
Babaannemin yarın doğum günü. Bu aralar babamı arar normal. Sen takılma. Takılma.
Peki.